Arkadaşlar bu videomda size tavanı nasıl sökeceğinizi anlatacağım. Tavanı söktükten sonra da biliyorsunuz bu tavanların kumaşları bir noktadan sonra yıpranıyor. Özellikle tavanı bezle silmeye çalıştığınız zamanlarda ya da bilmeyen kişiler temizlemeye kalktığında tavan aşırı zarar görüyor. O zaman da kumaşı sarkıyor. Bunun için tavanı sökmeniz gerekiyor. Tavanın kaplamasını söktükten sonra yapıştırma işlemini yapacağız. Tabii onu göstereceğim ben ayrıyeten. Ama tavanı sökerken dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle plastik aksamlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı parçaların klipsleri oluyor. Onları kırmamanız lazım. Hiçbir parçayı zorlamayın arkadaşlar. Hani sökebileceğinize inanıyorsanız, çünkü bunun en önemli adımı bu tavanı sökmekten geçiyor. Sökemeyecekseniz hiç başlamayın derim. Ama eliniz yatkınsa, sökebiliyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Zaten arka planda görmüş olduğunuz gibi benim aracın tavanını ben zaten önceden söktüm. Burada görmüş olduğunuz gibi tavanın aydınlatma kısmı tamamen çıkartıldı. Burada güneşlikler var. Güneşlikleri de çıkartıyorsunuz. Arkasından el tutma yerlerinin olduğu kısımlar var. Oralarda sökmeniz gerekiyor. Diğer kısımlarda plastik aksamlarda araca göre değişiyor. Yani her araç aynı olmuyor biliyorsunuz. Kimi araçların farklı klipsleri oluyor, farklı tutan yerleri oluyor tavanı. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş acele etmeden çıkartırsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü daha sonradan taktığınızda ses gelmez bazı yerlerden. İçiniz rahat olur. Şimdi tavanı söktük ve arkasından yapıştırma işlemine geçelim. Görmüş olduğunuz gibi aracın tavanının iç kısmı. Benim aracın tavanı bayağı bir yıpranmıştı. Görmüş olduğunuz gibi şurada bazı yerlerdeki süngerleri görebiliyorsunuz. Bu süngerler kumaşın üzerinde olması gereken süngerler. Burası da temiz alanlar. Buradaki süngerler kumaşa yapışmış vaziyette kalmış. Şimdi özellikle kumaş konusunda söylemek istediğim birkaç şey var. Şöyle göstereyim. Örnek bir kumaş. Bu benim döşemeciden aldığım bir kumaş. Bu kumaşın arka yüzünde gördüğünüz gibi sünger var. Bu sünger zamanla eskidiğinde özellikle sıcak havalarda ve eski model araçlarda yıpranıyor. Bir de bunu silmeye, bu tavanı temizlemeye çalışırsanız iyice zarar görüyor. Bu süngeri, bu kumaş alırken özellikle dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Eğer böyle bir kumaş alırsanız, süngerli bir kumaş alırsanız bunu sizin yapıştırmanız zor olacaktır. Çünkü bunu döşemeciler kendileri presle yapıştırıyorlar. O yüzden döşemecinin de söylediğine göre eğer bunu kendiniz yapıştırmaya kalkarsanız bal ile yapıştıracağımız için burada potluklar olacağını söyledi. O yüzden kumaş alırken astarlı kumaş almaya dikkat edelim. Şurada benim aldığım kumaşı göstereyim size.
Bu arada şu da arabanın eski kumaşı, gördüğünüz gibi bazı yerlerinde hala süngerler duruyor. Perişan bir halde. Benim aldığım kumaş böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası kumaşın ön yüzü. Burası da arka yüzü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ikisi aynı değil. Çünkü benim aldığım kumaş 3 katmanlı. Kumaşın kendisi, ortada bir sünger kısmı var. Ve arkasında da astar kısmı var. Sizin de almanız gereken bu kumaş. Çünkü bu kumaşı daha zor yapıştırırsınız. Yapıştırmanız zor olur ve hatta bali bu kumaşın diğer tarafına geçip kumaşı lekeleyebilir. O yüzden astarlı kumaş almanız çok önemli. Bu kumaşları nerede bulabilirsiniz? Bunu eğer İstanbul'daysanız Zeytinburnu'nda, İkitelli'de ya da Büyükçekmece'de alabilirsiniz. Bazı yerler var. Bana ulaşırsanız bu konuda size yardımcı olurum. Ben bunu Zeytinburnu'ndan aldım. Fiyatını eminim merak ediyorsunuzdur. Fiyatı bu kumaşın arkadaşlar 17 lirayla 25 lira arasında değişiyor. O yüzden seçtiğiniz kumaşa göre bu fiyatlar değişiyor. Şimdi gördüğünüz tavanı iyice temizleyeceğiz. Tabii bunun için ihtiyacımız olan malzemeleri de göstereyim ben size. Öncelikle bunu temizlememiz için gereken önemli malzemelerden bir tanesi halı fırçası arkadaşlar. Bu fırçayla bunu 2 TL alabilirsiniz. 1 milyonculardan ya da nalburların hepsinde vardır arkadaşlar. Sadece 2 TL'ye böyle güzel bir fırça alıp temizliği yapabilirsiniz. Tel fırçayla yapanlar da var. Onu hiç denemedim açıkçası. Yani tel fırça biraz daha sert olabileceği için bu malzemeye zarar verebilir. Bu plastik gördüğünüz gibi ve daha iyi temizlediğini düşünüyorum. Yapıştırma için arkadaşlar ihtiyacımız olan bali. Az önce de söylediğim gibi. Yapıştırıcıda markanın bali olması önemli. Çünkü görmüş olduğunuz bali. Çünkü en kalitelisi ve en iyi tutanı bu arkadaşlar. Ortalama bir tavana da yaklaşık 1 kilogram bali gideceği söylendi. O yüzden ben de 1 kilo, görmüş olduğunuz gibi 1 kiloluk bali aldım. Bu arada bunun fiyatı da arkadaşlar 37,5 lira. Şöyle görebilirsiniz. Bali alın arkadaşlar. En iyisi balidir. Böylece malzememiz burada. Tabii bir de ihtiyacımız olan fırça. Uygulamayı fırçayla yapacağız. Baliyi bir kaba boşaltıp fırçayla hem döşemeye hem de kumaşa süreceğiz. Öncelikle temizleme işlemine geçelim arkadaşlar. Daha sonra yapıştırma işlemine devam edeceğiz.
Tavanımızı temizledik, tertemiz yaptık. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde sünger kalmadı. Şu koyu yerler size sünger gibi gelebilir ama bunlar sünger değil. Siz de temizlerken süngerleri tamamen arındırdığınızdan emin olun. Kumaşı üzerine koydum. Yapıştırmadan önce bir deneme yapın arkadaşlar. Elinizde bastırın oturabilecek yerleri. Yapıştırma yaparken de bir kere de tamamını yapıştırmaya çalışmayın. Kumaşı böyle ikiye bölün. Parça parça yapıştırın. Önce bir tarafı, daha sonra bir tarafı yapıştırın. Bu şekilde daha sağlıklı çalışırsınız. Hadi bakalım başlayalım.
Tavanımızı kapladık. Şimdi benim araba açılı tavan olduğu için tavan bölgesini ve aydınlatma bölgesini, akabinde de diğer delikleri açıp kenarlardan da kesip o kenarları biraz içe kıvırıp yapıştırma işlemini bitireceğiz. Sonuçta yapıştırma işini bitirdik. Gördüğünüz gibi herhangi bir yerde bir potluk ya da sarkma herhangi bir şey yok. Kesildi. Tüm delikleri açıldı. Aynı zamanda direklerde kumaş gerektiriyordu. Onları da değiştirdim. Bu açık tavan düğmesinin olduğu panel. Bunları da kaplayabilirsiniz. Tavanımızı yapıştırdık ve arkasından yerine taktık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir yerinde bir potluk yok. Gayet temiz, düzgün bir tavan oldu.